Pek çekmece gibi durmadı ama. Hı. Şöyle. Karanlık olduğu zaman falan çok hoş durur. Sanki şey gibi arkadaşlar. Nasıl diyeyim size? Hmm. Pancur olur ya. E, yatak odalarında falan. Neyse, kapatmış olduk tavanı da. İyi oldu bu vesileyle. Bir de şunu gösterecektim. Tam ortada olması lazım yalnız. Ya uf, mahvettim etrafı. Hı. Ne oluyor ya? Tavana kadar yetişiyor muydu? Yetişmiyor diye biliyorum. Böyle bir şekilde e, çatının tam ortasına yaparsanız çok hoş durduğuna inanıyorum. Hı, neyse. Devam edelim. Şu girişi yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Çok uzun tutmayayım. Zaten bölüyor kendiliğinden. Neyse. Şundan alalım meşe ağacı. Şöyle basınç plakası. Bu detay arkadaşlar, şöyle yaptığınız zaman bunun üstüne bir şey koyulmaz. Mesela bir pasta koymak istediniz. Konulmaz. Havada durur. Ama şöyle yaparsanız hiç fark edilmez. Ben her zaman yaparım üstüne bir şey koymak isterseniz. Tabii üstüne bir şey koyun, yoksa böyle baktığınızda falan düz olduğu fark ediliyor. Şöyle mesela pasta dizersiniz.
Hı, bakın mesela hiç fark edilmiyor. Bugün birinin doğum günü o zaman. Bugün birinin doğum günü. Adını bilmesek de.